Sometimes we act like a fool, not aware we're troublemakers. Sometimes we try to be cool, not being givers, only takers. Stop.
Selam kafamıza göreciler. Kanalımıza aman pardon karavanımıza hoş geldiniz. Üç günlüğüne bir karavan kiraladık ve bu üç gün boyunca karavanda yaşadığımız her şeyi, gittiğimiz yerleri sizinle de paylaşıyor olacağız zaten. Bugün ilk durağımız Sığacık.
Evet, Sığacık.
Buraya dün akşam geldik.
Sığacık sahildeyiz. Seferihisar'a bağlı Sığacık'ta çok güzel böyle bir denize nazır, çok güzel bir ücretsiz kamp alanı sanırım burası. Yani kamp alanı değil de böyle bir düzlük.
Bence halka açık bir yer burası, plaj.
Evet.
Çünkü çok fazla arabalar gidip geliyor. Arabada takılıyorlar. E, karavanlar da var birkaç tane. Çok sakin bir yer olmasıyla birlikte arada böyle gelen gidenler oluyor ama biz gerçekten kafamızı dinliyoruz.
Kafamıza göre de kafamızı dinliyoruz.
Kiraladığımız e, motokaravanın artılarını ve eksilerini sizlerle paylaşacağız. Tabii hangi firmadan kiraladığımızı da eminim merak ediyorsanız videoyu biraz daha izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Lütfen sonuna sarmayın. Esasında bu yola çıkarken çekme karavan olarak yola çıkmıştık. Ama daha sonra motokaravana evrildik. O özellikle Herodot Kültür Merkezi'nde düzenlenen Bodrum Kamp ve Karavan Fuarı'nda bu şeyimiz değişti biraz. Ee, onu da sağ üstte çıkacak linkten de görebilirsiniz o eski e, videomuza. Dün gece itibariyle ilk gecemizi geçirdik motokaravanda. Biz tam bir günlük karavancıyız. Biz çadır kampçıyız ama bir günlük e, şeyciyiz, motokaravancıyız. Dün akşam mükemmel bir uyku çektik. Çadırla tabii ki kıyaslanamayacak konfor var.
E, çadırın da yeri başka canım.
Çadırın da yeri başka ama tabii ki hem güvenlik açısından hem biraz daha böyle izole, mahremiyet açısından böyle karavan daha iyi gibi.
Karavan daha iyi.
Şimdi size olumlu ve olumsuz yanlarını bir günlük tecrübemize dayanarak aktaracağız. Umarım hani bu video işinize yarayacaktır. Hani motokaravan almak isteyenler ya da motokaravan dizayn etmek isteyenler, aa evet bak böyle yaparsak böyle oluyormuş diye size biraz da ışık tutabilir.
Evet. O zaman içeri geçelim.
İçeri geçelim, evet, fazla uzatmayalım.
Şila, içeri geçelim mi?
Evet, o da karavanda.
Evetse kafanı salla.
<laughs>
Tekrar selam. Öncelikle ben şuradan başlamak istiyorum. Benim için çok önemli. Bu basamak, burada bir basamağımız var. Bu basamak çok iyi oluyor. Biz karavanın içine ayakkabıyla girmiyoruz. İçeride patiklerimizi giyiyoruz. Gel Şila. Evet, Şila da çok rahat, farkındaysanız köpeği olanlar İçeriye girebiliyor. Bu tel muhteşem. Öncelikle ben benim için en önemli yer olan mutfaktan bahsetmek istiyorum size. Ee, karavanın ev hanımı olarak.
Karavanın hanımı olarak mutfağı anlat bakayım.
Ee, öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Burada bir kesme tahtamız var. Ee, bu böyle gidip gelebiliyor. Çıkarabiliyorum. Bunu burada kullanabiliyorum. Tekrar buraya takabiliyorum. Mıknatıslı. Ee, buraya çaydanlığımızı koyabiliyoruz. Ee, bu karavan kiralık bir karavan. Bunu burada vermişler bize, teşekkür ediyoruz. Yine de ben bunu koyuyorum buraya zarar gelmemesi için.
Artık söyle be kimden aldığımızı. Kimden aldık biz bu karavanı?
Söylüyorum. Shantigo. Shantigo, Shantigo.
Sometimes we act like a fool, not aware we're troublemakers. Sometimes we try to be cool, not being givers, only takers. Stop for a minute.
Seviyoruz sizi Shantigo. <laughs> Shantigo'dan kiraladık. İlk karavanımız, ilk kiralık karavanımız Shantigo olsun. Çünkü bizim ilk göz ağrımız, ilk girdiğimiz ilk motokaravan Shantigo'ydu. Memnunuz da kiraladığımıza. Ben şu ana kadar çok memnunum. Bu da kiralık aracın içinde veriliyor. Biz yine bundan getirdik ama kullanıyoruz. Kadınlara ya da tek başına yaşayan karavanda erkekler de var. Canım bir tek kadınlar mı yemek yapar? Burada tatlı bir şeyi var. Küçük bir lavabosu var. Bu şekilde suyu gayet iyi geliyor. Bunda bir sıkıntımız yok. Benim için tek bir sıkıntı vardı burada dün akşam yemek yaparken. E, bu iki ocak birbirine çok yakın olduğu için iki tencere aynı anda e, biraz zor oluyor. Ha, burada bir bilgi vermişler bize. Yan yana e, ne kadar milimetrede e, tencere kullanabileceğimizi söylemişler. Ama ben yine de hani aynı anda makarnayı ve aynı anda tavuğu kızartamadım. Tavayla makarna tenceresini yan yana koyamadım. Ha, bu çoğu insan için bir problem mi? Hayır değil. Ee, benim için de değil. Sonuçta minimal bir hayat var karavanın içinde ama isterim ki bunlar yan yana olsun. Onun dışında mutfakla alakalı bir sıkıntım benim yok.
Mesela buzdolabı bizim için gerçekten muhteşem bir buzdolabı.
Buzdolabı mu- muhteşem. Gerçekten harika. Her şeyimizi koyabildik. Tencere bile koydum içine. Muhteşem bir buzdolabı. Buzluğu da var. Küçük bir buzluğu. Muhteşem bir buzdolabı. Tertemiz.
doksan litre bize yetiyormuş mesela.
doksan litre. Evet, bizim için.
Bunları hani e, test ederek öğren, tecrübe ederek öğreniyorsun.
Evet, test ederek öğrendik.
Bazen tezgah altı buzdolapları var mesela. Onlar küçük kalacak bize büyük ihtimalle.
Evet, yani çok güzel saklama alanı, dolapları, işte burada çekmeceleri var, harika. Yani her şeyi koyabilirsiniz. Gerçekten evdeki, yani standart bir evdeki mutfak kadar kullanışlı bir küçük mutfağı var. Burada çöp, yani dışarı doğru açılan e, raylı çöp tenekesi bile var. E, bizim için e, kiralamak isteyenler için söylüyorum bunu. Hani tavası, tenceresi, e, iki kişilik tabak, çatal ve ufak salata kaselerini de e, karavanda bulabildik.
Ee, onun dışında hani peçeteydi, oydu buydu, işte deterjandı. Bunları mutlaka kiralarsanız eğer yanınızda getirin. Ee, çayınızı, yani özel eşyalarınızı kendiniz getiriyorsunuz açıkçası. Mutfak kısmında benim size anlatacaklarım bu kadardı.
Evet. Şu görüntüye bakar mısınız? Muhteşem değil mi? Şimdi biz bu yatakta dün gece muhteşem bir uyku çektik. Gerçekten kalınlığı çok iyiydi. Yastıklar falan çok konforlu. Ee, ve bu katlanabilen bir yatak. Üç parça şeklinde bir e, yatak. Bunların hepsini ayırıyorsunuz. Buraya bir oturma grubu oluyor. Buraya bir oturma grubu oluyor. E, teknik özelliklerini bilmiyorum ama çok rahat bir uyku çektiğimi söyleyebilirim. Ve yalıtımı inanılmaz iyi. Yani dışarıda işte e, insanlar olduğu zaman hiç o insanların gürültüsü size gelmiyor. Bu yatak ikili yanlara doğru ayrıldıktan sonra aşağıda size bir boş alan bırakıyor. Bu boş alana eşyalarınızı böyle dizebilirsiniz. Hatta ve hatta eğer küçük bir scooter'ınız, motosikletiniz veya bisikletiniz varsa onlar bile taşıma esnasında e, sığabilir diye düşünüyorum. Burada saklama alanları da mevcut. Biz buraları çok kullanmadık. Şurayı kullandık. Ha, size bu kapakla ilgili bir şey anlatacağım. Şimdi bu kapak böyle geliyor. Şöyle. Seyahat esnasında bu mıknatıslı bir kapak. Bir fren esnasında şoför mahalline doğru bunların böyle ileri doğru ilerlemesini engelliyor. Ama şöyle bir durum var. Ee, şimdi kamp sandalyelerimiz ve kamp masamız olduğu zaman ve o masalar oy, şuralara falan geldiği zaman bu kapak içeriden açılmıyor. Yani açılmıyor. Ne yapacaksınız? Buraları boşaltacaksınız. Ondan sonra kapağı açacaksınız veya kapağı kapatacaksınız. Yani biraz böyle içeriden ulaşım ee, zor gibi giderken esnasında, yani kurulmadan önce. Yatak bir tık yüksek kalıyor. Yani ben bir yetmiş sekiz boyundayım. Hani burada şöyle bir atlama yapmanız gerekiyor. Hani burada bir ufak bir basamak olsa, gerçi ama basamağı da nereye koyacaksın bilmiyorum ama belki gizli bir basamak olabilir. Şöyle bir üstüne basarsın. Çünkü hani gerçek Baya baya yükselmek gerekiyor. Hani baya kendini böyle
Vay Kılıç Arslan atlıyor diye böyle. Böyle atlaman gerekiyor.
ama muhteşem bir konfor sunuyor sana abi. Baksana şuna.
Normalde bu masayı bu şekilde aşağı kadar indirebiliyoruz ee, ve e, bu minderlerden bir tane daha var ara rafta, onu da göstereceğim size. E, hatta orayı biz montlarımızı koymak için kullandık. Şöyle bir rahatlığı var burada. Askımız olsaydı çok rahat edecektik ama biz montları buraya sıkıştırıyoruz. Bu çok güzel düşünülmüş bir şey. Çok güzel bir detay. Ee, burada bir minder var. Ee, evet, ışığı da var.
Bir de ışığı da var bunun.
Bu minderi buradan çıkartıp bu masanın üzerine koyup buraya da bir küçük çocuk için, bunu bastırarak söylüyorum, küçük bir çocuğun yatabileceği şekilde bir oturma alanına dönüştürebiliyoruz. Çünkü bu da arkaya dönüyor. Ee, bu arkaya döndüğü zaman bunu iyice arkaya itiyoruz, bu koltuğu, şoför koltuğunu. Ee, bunlar birbirine birleşiyor. Biz dün akşam Çağdaş'la ben burada oturdum, o orada oturdu. Karşılıklı ayaklarımızı uzatarak oturabildik ama yatılmıyor. Ee, yetişkin yatamaz ama bir çocuk yatabilir. Koltukların rahatlığı muhteşem bu arada. İnanılmaz. Normal şartlarda koltuk olarak kullandığınızda inanılmaz rahat. Ve yemek masasında da şöyle bir avantajımız var. İşte mesela makarna, yavru masa, e, makarna tenceremizi mesela buraya koyduk dün akşam.
Yavru masa.
Onun yanında burada da tekrar şeyler var. Ya bu detayları anlatmaya gerek yok. Bunu çok anlatan oldu. Biz sadece ne yaşadık onu anlatıyoruz.
Şimdi sorabilirsiniz bu koltuk neden düz, bu, bu koltuk neden ters diye. Biz dün akşam bu koltuğu şoför mahalline denk gelecek, yani normal şekline aldık. Neden? Hani ola ki bir güvenlik ihtiyacı olur, bir şey olur. Ansızın böyle kontağa basıp gitmek gerekir. Çünkü biz dışarıda hiçbir şeyimizi bırakmadık. Her an hareket edecekmiş gibi e, içeri geldik. Hani hırlısı var, hırsız var, belli olmaz abi. Yani e, sonuçta dışarıda kalıyorsun. Güvenlik sonuçta bu ailenin reisi ben olarak güvenliği gözetim, yani güvenlik benim işim falan dermişim. E, buna getirdik. Yani ansızın bir şey oldu mu hop laps diye çalıştır, marşa bas, vın abi. Bu böyle kaldı. Ee, onun dışında abi şuna hastasıyım. Bak. Bak abi. Çiçek. Bak. Bu. Bu muhteşem bir olay. Genelde hani karavanlarda burada böyle televizyonlar olur böyle. Televizyon olur. Ne televizyonu ya? Televizyon olur. Televizyonlar dedim yalnız. Televizyon olur. İşte böyle bir saklama alanı falan olur. Burası böyle bir basık kalır. Hani şoför mahalline geçerken böyle kafanı eğmek zorunda kalırsın. Bu Shantiview diye geçiyor. Onların patentli bir markasıymış Shantigo'nun. Muhteşem düşünülmüş. Bence çok güzel. İçeriği çok ferahlatıyor. Bu on beş metreküp bir karavan. Citroen Jumper iki nokta iki dizel, iki bin yirmi bir model.
Abi burayı kesmişler. Buraya bir seyir camı. Yani bakıyorsun buradan hani bütün camlarını kapatmış olsam bile bunu aç, gece böyle etrafı teleskopik bir şekilde bakabiliyorsun. Bu benim çok hoşuma gitti. E tabi bunun yanında bu muhteşem bir ayrıcalık bence. Hani bunlar zaten söylemeye gerek yok. Hani Shantigo bunları çok iyi düşünmüş. Ben hastasıyım ya. Fuarda da zaten böyle çocuk gibi bunu açıp açıp kapatıyordum. Böyle. Oraya geleceğiz Çağdaş Bey, geleceğiz Çağdaş Bey, sabırlı olun Çağdaş Bey falan diyordu İlker Bey. İlker Bey'e de selam olsun bu arada Shantigo'dan.
Evet, aynen. E, teşekkür ederiz İlker Bey.
Bu da bu şekilde böyle açılıyor, kapanıyor abi. Ve arkadaşlar esasında bütün beyin burada. Shantigo inanılmaz bir kolaylık sunuyor size. Kendi geliştirdikleri yazılımla bütün karavanı organize edip dizayn edebiliyorsunuz. Şimdi bunu göstereyim size. Bu tabletle istediğiniz yerde şöyle mesela tuvaleti e, aktif, işte buzdolabımız aktif, şu maviler aktif olduğunu gösteriyor. Tahliye butonuna bastığınızda gri suyunuzu tahliye edebiliyorsunuz. Şu anda temiz suyumuz yüzde elli yedi nokta dokuz kalmış. Kirli suyumuz yüzde kırk iki nokta altı. Bunlar dimerler. Bütün ışık ayarlamalarını mesela şuradan e, mesela hepsini açalım. Mesela ambiyans alt, ambiyans üst, dolap altı, tavan, tavan ışıkları, banyoyu yaktım. Şu anda bütün ışıkları kökledim mesela. Böyle bir görüntü oluyor. Ee, akşamları tabii çok daha güzel görüntüleri var. Şu anda şeyimiz yüzde yüz. Işıklarınızı istediğiniz gibi bu, bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Bastığınız zaman okuma lambaları aktif oluyor. Bunu da dimerle ayarlayabiliyorsunuz. İşte kısabilirsiniz, al, yükseltebilirsiniz. Karşı tarafta da var. Karşı tarafta da böyle bir e, yani hangi tarafa yatarsanız yatın e, burada okuma. Ha, bunu yeri gelmişken anlatayım. Ya bilmiyorum. E, şimdi biz dün yatarken bunu fark ettik. Şimdi iki tarafta da muhteşem karavan camı var. İşte büyük ihtimalle Berhimi camlar bunlar. İthal camlar mükemmel. Zaten kaliteden şaşmıyor Shantigo. Şimdi bir tarafta mı acaba olsa diye düşündük. Çünkü neden? Şu hamleye bir gel. Şimdi yastığını şöyle koyduğun zaman, ne bileyim şöyle koyduğun zaman, böyle böyle uyuduğun zaman, işte dirsek attığın zaman, işte böyle, böyle yüzünü böyle yaptığın zaman sanki bunlara zarar verecekmiş gibi oluyor ya. Ya bilmiyorum. Mesela şu, baksana şuna.
Bilemedim.
Biz tedirgin oluyoruz.
Bilmiyorum. Yani tedirgin oluyoruz. Yani ya kendi malım olsa da tedirgin olurum. Yani bu kiralamayla alakalı değil de. Acaba hani olmasa mı? Burası düz mü olsa yatak başlığı için sadece. O taraf zaten görüyorsun. Hani bu tarafta cam ya veya öbür tarafta yatıyorsun. Burada mı olmasa diye düşündüm. Sadece sesli düşündüm. Yani çünkü baksana abi. Çünkü İpek çok deli yatar. Langur lungur çok dayak yemişliğim vardır böyle. Dirsek mirsek atar. Böyle mesela. Bak.
Tam fazla vurmazsan.
<laughs> Bunu yaparken bozarmışım falan.
Şu an şantigocuların içi gitmesin.
Ee, yani bir, bir bu dikkatimi çekti. Şu cam çok güzel.
Muhteşem.
Bu cam muhteşem.
Saatlerce yatıp dışarıyı izleyebilirsiniz. O kadar güzel.
Evet, şu anda biz hani gece modunda şey yaptık.
Bakın.
Bu.
Müthiş.
Ve izolasyon dediğim gibi çok acayip yani.
Sıfır üşümek.
Sıfır, biz dün o şeyi hiç yakmadık. Webasto mu diyorlar, turbo mu diyorlar, bir şey yap. Ya, ya yakmadık yani. Bir denemek için böyle bir yirmi dörde getirdim. beş on dakika sonra arabanın içi sauna gibi oldu. Yani dedim yok yok yeter, aç aç kapı pencere. Yani hiç e, işte şalvarla gayet bir yorganla yattık. Dışarısı da gerçi çok soğuk değildi. İnanılmaz güzel bir izolasyonu var. İnanılmaz, inanılmaz güzel bir yalıtımı var. Bence muhteşem bir işçilik var abi. Ha bir de son abi, abi anlatmakla bitmez. Yani bak ben sana söyleyeyim. Şimdi buraların hepsi, buraların hepsi yumuşak. Bak yumuşak geçiş.
Ve yuvarlak geçiş.
Yumuşak, yuvarlak geçiş. Yani bunlar el emeği göz nuru. Bunlar el işçiliği abi ya.
Zaten yat ustalarıyla çalışıyorlar.
Bu yat ustalarıyla yaptıkları için ya bunlar.
Köşeler hep yuvarlak dönüyor.
Evet bak bir de mesela şimdi yataktan kalkarken şu hamleyi yaparız değil mi? Mesela şu hamleyi yaptım. Bak mesela ayağım acımıyor yani. Ama şurasının köşeli olduğunu düşün. Laps diye veya işte ne bileyim kafanı vurdun. Şöyle.
Vur bakayım aşkım. Daha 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 hızlı. Daha hızlı.
Dam. Bence çok güzel. Yani şu olay muhteşem. Ya bak burada da şey var.
Evet.
Hep böyle bir yumuşaklık. Bak yumuşaklık.
Evet, hep geçişler yumuşak.
Aynen. Banyoyu göstermedik ya.
Banyoyu gösterelim.
Banyoyu da sen anlat.
Evet, banyo e, tek kişinin rahatlıkla durabileceği büyüklükte mi, küçüklükte mi derler bilmiyorum. Ben banyoları genelde sevmem. E, küçük bir lavabosu var. Böyle kasetli bir tuvaleti var. Bu tuvaleti istediğimiz gibi çevirebiliyoruz. E, kiralarken bize arkadaşlar iki tane tablet attı. Başka tabletimiz yok. E, o yüzden e, büyük tuvaletimizi buraya yapmıyoruz. Mümkün olduğunca dışarıda yapmaya çalışıyoruz. Çünkü tabletimiz az. E, buralarda çok güzel kullanım alanları var. Biz bunları bu şekilde kullandık. E, burada tatlış bir dolabımız var.
Aynı arka tarafta.
Evet, burada bir havalandırma var.
Burada bir havalandırma var. İstersek yukarıya havayı veriyor, istersek havayı içeri getiriyor. Ee, biz şu an tuvalete fazla girmemeye <laughs> çalıştığımız için dolmasın tuvalet diye ee, bu şekilde kullanıyoruz.
Sanki sen boşaltacaksın kaseti. Ben boşaldım.
Sen boşaltacaksın da kendin de girmiyorsun tuvalete burada. O ne olacak aşkım?
Evet, şurada üç T L'ye üç T L'ye umumi tuvalet vardı, oraya girdim.
Bulaşık yıkıyorum bile bile diye kızıyorsun. Burada da duşu var. Ayrıca bir duş videosu çekeceğiz. Ee, ya ben e, bu tarz tuvaletlerde kendim girsem bile tiksiniyorum. O yüzden ben burada duş alabileceğimi hiçbir zaman zannetmiyorum. Bilmiyorum, büyük konuşmayayım. Aynamız var. Ben az önce makyajımı burada yaptım rahat rahat. Ee, güzel. Aynası da çok güzel. Tuvalet güzel yani. Ben tiksiniyorum ama güzel. Güzel yapmış Shantigo. Tebrikler.
Yerleri de anlat. Yerler de tik.
Evet, yerler tik ağacı. Ee, bir şey dökülse bile hiçbir şey olmuyor. Şuraya kadar çekebilirsin. Ee, biz içeride sevgili Shantigo yetkilileri içeride ayakkabıyla gezmedik. Benim Shantigo'dan bir ricam var. Biz tabii ki İzmir e, şubesinden kiraladık. Bodrum'a en yakın orası olduğu için. Ama e, kiralama anlamında konuşuyorum. E, bu bir ricadır diğer kiralayacak arkadaşlar için ki biz de bir daha kiralamayı düşünüyoruz. E, içeriye kiralarken bence tuvalete bir çöp küçük çöp kovası koymaları gerekiyor. Çünkü biz orada ayrıca poşet bulundurmak zorunda kaldık. Çişimizi yaptıktan sonra tuvalet kağıdını kullanırken. Ee, bir de belki şu alta bir e, viledamsı bir şey ki biz temiz teslim edebilelim. Ve son olarak tuvalete, kasetli tuvaleti fırçayla temizleyebilmemiz için bir minnak fırça koyabilirsin. Yani deterjan değil. Bence bir de minik çöp kovası güzel olabilirdi. Onun dışında gerçekten çok güzel bir karavan. Ee, özellikle iki kişilik aileler için ya da bir küçük çocuğu olanlar için muhteşem bir karavan. Ee, ben bu karavanı çok sevdim. Birazcık da karavanın dışını anlatacak Çağdaş. Çünkü delirdi anlatmak için. Oyuncağı zaten iki gündür her dakika karavanın her yerini inceliyor. Ee, yakında sökecek ve baştan yapacak, o <laughs> derece mutlu. Şimdi Çağdaş size karavanın dışını anlatacak.
Abi şu yakışıklılığa bak ya. Şu yakışıklılığa bak. Yani karavan videolarında genelde önce dıştan başlanır, içeri sonra girilir. Biz tam tersini yaptık. Biz direkt içeriden başladık. Yani dışı çok yakışıklı bir araba abi bu. Yani Citroen Jumper zaten güzel yapmış. iki bin dediğim gibi iki bin yirmi bir model bir araç. Gördüğünüz gibi. Tentesi var şurada. Biz açmadık çünkü rüzgarlı hava olduğu için biraz böyle e, katlama yapabilir diye. Gördüğünüz gibi araç böyle çok tatlı, yakışıklı, gerçekten çok güzel bir araba, araç. Biz şu anda bir kamp alanında olmadığımız için Biz doğadayız yani şu anda. Ama kamp alanına gittiğinizde şuradan elektrik bağlantısı alabiliyorsunuz. Burası dış elektrik bağlantısı arkadaşlar. Şunu şuraya takıyorsun. Tamam mı? Bunu buraya taktın. Bunu da uzatma kablona taktın ve bağlıyorsun. Bu böyle. Buraya geldiğimizde burası kasetli tuvalet. Bunu biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuzdur zaten, bunu anlatmayacağım. Burası dış duş. Bu çok efsane. Bunu buraya vantuzluyorsun. Şöyle laps diye herhalde böyle bir yere vantuz. Bunu çözerim neyse. <laughs> Daha denemedim ama deneyeceğim. Bunu böyle takıyorsun. Tak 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 tak. Mis. Bak cillop. Böyle cillop. Bu tekerlek neden dışarıda diye sorarsanız şu. Normalde bu tekerlekler aracın altında olur ancak bu karavanda opsiyonel olarak iki yüz altmış litrelik temiz su tankı var. E adamlar da haliyle o iki yüz altmış litrelik temiz su tankını alta koymuşlar. yüz otuz yüz otuz diye bunlar böyle teneke ve altına da korumaları var. E, o yüzden tekerleği alıp laps diye arkaya yapıştırmışlar. Bence bakın su çok önemli. Gerçekten su. Ya elektriksiz bir şekilde yaparsın. Bak elektriksiz yaparsın. Ne olacak? Bir gün dayanırsın, iki gün dayanırsın. E, power bank alırsın, şarj edersin telefonlarını, ıvırını zıvırını ama su abi başka bir boyut. Ya susuzluk çok acayip bir şey. Dayanamazsın abi. Olmaz yani. Hani yemek yaptın, e, pişirdin. E, nasıl temizleyeceksin yani, anladın mı? Su şart. E, onun dışında burada da işte tente altı hem U S B on iki volt hem ha, on iki volt var burada, çakmaklık gibi bir şey. Bir de iki yüz yirmi dışarıdan alabiliyorsun. Bu da güzel. Ha, dışarıdan işte ıvır zıvır elektroniği şey yaparsın. Ha, baktığında çok güzel ya yani. Ha, dış ledleri var. Bunları da e, dimerli bir şekilde yapabiliyorsun, ayarlıyorsun. E, tenteyi dediğim gibi açmayacağım. Böyle yani. Yalnız bu duşu çözeceğim. Çözmem lazım. Şu vantuzlu bir şey olsa gerek de. Neyse.
Videomuzun sonuna geldik. Ee, daha karavan tatilimizin iki günü var. Ee, başka evet. videolar da çekeceğiz. Biliyoruz bir süre video çekemedik bir hafta kadar. Benim elimde bir sorun oldu. O yüzden e, çekemedik. Ama çok güzel videolar geliyor. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yine abone olmayı unutmayın. Shantigo'ya tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz Shantigo. Şila, Shantigo'yu seviyorsan kafa salla.
<laughs> Hoşçakalın.
Stop for a minute. Stop and breathe for a minute. Don't get over your head, try to listen instead, won't you? Think for a minute. Who you wanna be for a minute. Don't get over your head, you're like everyone else, aren't you? You could gain from being a